Kaç defa söylüyoruz. Şurayı spreyleyip duruyorlar. Kaç defa söylüyoruz. Devletin gücünü mü göstereceğiz? Tutalım şu bizim hava sahalarımızı spreyleyenleri. Gelin bakalım arkadaş, siz neden bunu yapıyorsunuz diyelim. Dünya Sağlık Örgütü'nü istediklerini yapmayalım. Paris İklim Antlaşması'ndan çıkalım. Biz bağımsız bir ülkeyiz. Siyonist kuruluşların ülkemizde barınmasını veya bizi yönlendirmesine izin vermeyiz diyelim. Gücü kime karşı göstereceğiz? İncirliği kapatalım, Kürecik'i kapatalım, bütün Siyonist unsurları ülkeden sürelim, dışarı çıkartalım ve tam bağımsız olalım ve dahi halkımıza adalet verelim, ekonomik refahını verelim, devletimizin gücü ortaya çıksın. E, bu yapılmak yerine iki üç kişi zaten tutuklanıp içeri atılması gereken kişi. Şurada iki senedir bunu ifade ettim. Bu adamı bir an önce içeri atın diye. İki sene sonra içeri atmışlar. Oradan da troller işte ya gördünüz mü devletin gücünü diyor. Devletin gücü bu kadar basit değildir arkadaşlar.